Yemek seri videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber kelle paça çorbası yapacağım. Enfes mi enfes bir güzel kelle paça çorbası yapacağız. Yalnız ben yapmayacağım. Kameraman bu sefer benim ustam, Deniz ustam. Merhabalar diyor kendisi. Beni kabul ettiğiniz için yine teşekkürler. Bin şükürler olsun ki yine buluştuk hafta sonu şeyine. Ustacığım bugün neler yapacağız ya da bunu yaparken neler koyacağız, ne yapacağız? Onun içine püf noktalarını bizlere açıklar mısın ustacığım?
Kardeşim bugün kelle paça yapacağız.
Evet ustacığım. Evet ustacığım.
Biliyorsun gayet şifalı bir yemektir kendisi.
Evet.
Özellikle Covid'e karşı bayağı bir vitaminli, faydalı diye duyduk ama ne derece gerçek onu da bilemiyoruz tabii.
Çok faydası oluyor. Evet ustacığım. Aynen öyle ustacığım.
Ama faydası olduğuna eminiz yani. Çünkü vitaminli, gayet protein değeri yüksek bir çorba.
Bunun püf noktalarını da açıklarsanız sevinirim ustacığım.
Vallahi pek bir püf noktası yok Ali'cim.
Kelleyi koyduk.
Kelleyle paçayı güzelce haşlayacağız. Şimdi şöyle bir püf noktası var, evet aslında püf noktası yok değil de var.
Evet ustacığım. Kaç dakika ne kadar?
Ben mesela ilk önce şimdi biraz daha su ekleyeceğim buna.
Evet.
İlk kaynayan suyunu biraz bir 5 dakika kaynadıktan sonra ilk suyunu atıyoruz Ali Bey.
Evet. Evet ustacığım.
Neden atıyoruz? Onun içindeki kan, o kötü şeyleri falan, kötü kokusu gitsin diye.
Evet ustacığım.
Sonra ikinci bir kez sıcak su ekliyoruz ve o suyla yaklaşık 45 dakika, 1 saat kadar kaynatıyoruz. Kaynadıktan sonra zaten göreceğiz birazdan videonun devamında.
Evet ustacığım. Peki bunun ustacığım bir şey soracağım. Bunun gözü yeniliyor mu?
Yok, o gözü yenilmiyor ama gözünün yağı yeniliyor Ali'ciğim.
Burun murun ağzı dili.
Çünkü gözünün yağı çok lezzetli.
O zaten o bir laf vardı, gözünün yağını yerim senin.
Hani senin gözünün yağını yiyeyim be Ali be.
Kurban olduğum.
Olsa da yesek ya Ali, değil mi?
Yani aynen ustacığım.
<laughs> Senin gözün yağı da lezzetli midir Ali Bey?
Galiba lezzetli. Deneyelim ustacığım.
Bir baksak mı tadına?
Çatal getir sokak. <laughs>
Ama önce haşlamamız lazım Ali.
Bir kez boğazdan kesersin. Benim etim yenir. Kilom da maşallah yerinde.
Oo, senden var ya iyi kebap olur Ali ya, var ya şu.
İyi işkembem var maşallah.
Lahmacunun da güzel olur ha Ali.
Ha.
Denemek lazım.
Yani onu <laughs> dedim. Dedim.
Ameliyat olursan o fazlalıkları alırsan atma ha. Lahmacuna falan kullanırız ya.
Bir doktoruma söyleyeyim.
Aynen aynen.
Tamam, ondan sonra anlaşırız.
Evet Ali'cim, kellemiz pişiyor. Şimdi sıcak su biraz daha ekleyeceğiz.
Koyalım ustacığım.
Çünkü bu su buna yetmez.
Ustacığım mermere değil, kelleye göster.
Pardon, acemilik Ali'cim. Daha önce hiç kameramanlık yapmadığım için.
Anladım, belli oldu zaten şu an.
Ali bir şey soracağım.
Peki olursa. Buyur.
Bu kelle niye sırıtmıyor? Bil bakayım.
Rahmetli olduğu için olmasın.
Daha pişmemiş, ondan sırıtmıyor.
Hayırlısı olsun. Bir de laf vardır.
Piştikten sonra sırıtacak hadi.
Ha. Pişmiş kelle gibi gülüyorsun falan diyorlar ya.
İşte bu daha pişmemiş, o yüzden sırıtmıyor. Suyumuzu ekledik. Bu su kaynayacak.
Evet ustacığım.
5-10 dakika kaynadıktan sonra dökeceğiz. Tekrar yeni bir sıcak su ekleyeceğiz. Evet Ali'cim.
Evet ustacığım, bir şey daha sorabilir miyim? Aklımda kalmışken ya kalmasın, gerekli sorayım. Dili ne yapıyoruz ustacığım? Dili yeniliyor mu?
O dili tabii dili en güzel yeridir.
Faydası oluyor mu?
En etli yeridir zaten. Onu piştikten sonra o dilin üst kabuğunu alıyoruz.
Evet.
Güzel temizledikten sonra çorbamızın içine doğruyoruz.
Hı hı.
Sade de yiyebilirsin. Fark etmez. Biz çorba yapacağımız için doğrayacağız mecburen.
Belki yakında şey çekebiliriz ustacığım. İşkembe çorbası. Sever misiniz?
İşkembe çorbası severim.
Hı.
Fakat o çeşitlerin hepsini severim. Yani etobur bir insanım o yüzden.
Peki,
Seni bile yiyebilirim ama pişmiş vaziyette.
Kokoreç
Oo.
tarzı uykuluk.
<clears throat> Bayılırım Ali.
Bayılır mısın? Bir ara sen uykuluk
Ismarlarsan hayır demem yani, yerim.
ben hayır diyemem de. Bir oturuşta biliyorsun bir tam üç çeyrek yiyebilirim. Beni bilenler biliyor, görürsünüz zaten.
Maşallah. Belli zaten. Evet.
İnanmayanlar var arkadaşlar ve ustacığım. Ben bir oturuşta bir tam, bir üç çeyrek, bir yarım, bir de şu küçük ekmek şeylerinde döner yemişliğim var. Bir iki saat sonra gidiyorum. Tek, evet.
Bundan emin olabilirsiniz arkadaşlar. Yalan söylemiyor.
Çünkü ustam şahittir.
Şekil ağda da olduğu gibi belli yani.
Görüyorsun. Bir de bunun görünmeyen yerleri de var. Şimdi ondan sonra 5 tane de kola içtim üstüne.
Maşallah.
Gittim akşam tekrar bir daha zıkkımlandım. Ustacığım bir yandan da gösterirseniz sevinirim.
Maşallah.
Nasıl piştiğini.
Kellemiz pişiyor Ali. Normal. Pişecek. Kaynayacak zaten.
Ne kadar süre sonra şey olur ustacığım?
Bir 10 dakika kaynatıp o suyunu döküp sonra ikinci suyu koyduktan sonra 45 dakika bir saate yakın kaynatacağız Ali'cim.
Anladım ustacığım. Bunun içine ne koyuyoruz? Pul biber mi, karabiber mi?
Ali'cim daha başındayız. Bir olsun da ne koyacağımızı daha söyleriz.
Yani onu da söylerseniz sevinirim.
Videomuzun devamında söyleyeceğiz. Koyduğumuz şeyleri de malzemeleri de göstereceğiz.
Tamam ustacığım.
Değerli takipçilerimize Ali'cim.
Bu arada arkadaşlar unutmadan, unutturmadan videomuza like tuşuna abone olmayı herhangi bir yerlerde bildirim zilinde basmayı da tekme tokat girişerek unutmuyoruz. Bu tür yemek videolarında tekrar söylüyorum, bildirim ziline abone olmayı unutmayınız. Eğer onu unutursanız illa açıklarım, unuttururum.
Ali'yi küstürmeyin.
Evet, ben buradayım.
Evet.
Sizler için yemek videoları çekiyorum. Bir zahmet bunları da yapın, emeğimin karşılığınızı da edin. Ve reklamları da atla demeden izlerseniz desteklerinizi bekliyorum.
Ustamın da emekleri karşılığında veriniz bir zahmet.
Yok, ben buradan takipçilerine teşekkürlerimi sunuyorum. Güzel yorumlarından dolayı sağ olsunlar.
Evet ustacığım. Rica ederim. Onların yerine bir şey değil diyoruz. Ve birkaç dakika sonrasında yine sizlerle beraber olacak mıyız ustacığım?
Olacağız tabii ki.
Teşekkürler. Durdurmayı tuşuna basarsanız. Evet ustacığım.
Evet arkadaşlar, çaktırmayın, bu videoyu Ali'den gizli çekiyorum. İlk suyumuzu döktük. Kaynayan bir 5 dakika 10 dakika kadar kaynadı. Onu döktüm ve şimdi yeni sıcak su ekledim. Bu suyla beraber yaklaşık bir 45 dakika kadar kaynadıktan sonra çıkarıp kemiklerinden ayıklayıp doğrayıp daha sonra çorbamızı yapacağız inşallah.
Arkadaşlar şu anda düdüklü aynı trenin sesi benzer gibi ses çıkarıyor. Arada bir püf püf diye ses çıkartıyor. Şahit oldum. Bu anı da sizlere çekmek istedim. Görüyorsanız anlatmaya da gerek yok. Halen beklemede kalın arkadaşlar. En sonunda sizlere göstereceğim. Kelle de kelle. Biraz da ben elle. Öyleydi değil mi ustacığım? Bu şarkının adı.
Aman kelle kelle gel beni biraz yelle.
Ha.
Elle değil lan, terbiyesiz.
Ha. Pardon, ben elle diye anladım. <laughs> Kusura bakmayın arkadaşlar. Şimdi bu kelleyi görünce aklıma şey geldi. Ben bayağı bir zaman küçüktüm yani. Nereden baksanız 7-8 yaşlarındaydım. O zaman gözümün önünde Kurban Bayramı'nda kuzuyu herhangi bir şey kesiyorlardı. Böyle de bir göstereyim sizlere. Bunları pişiriyordu. Ben bakıyordum çünkü gözlerimden korkuyordum bu kellenin. Ondan sonra kanını da gelip alnıma yapıştırıyorlardı. Yapışmazdı, sürmeye sürüyordu. Şimdi maşallah kelleyle bakışıp duruyoruz. Bunun ağzı nerede? Dili nerede görüyorsunuz? Dili orada. Gel ustacığım. Çaktırmayın.
Hadi şimdi bir şey yapmayacağız. Soğumasını bekleyeceğiz. Çünkü şu an çok sıcak, bir şey yapamayız.
Evet.
Soğuduktan sonra kemiklerini ayıklayıp doğrayıp yağda biraz un kavurup daha sonra suyunu oraya süzeceğiz.
Hı.
Biraz da süt ekledikten sonra bir 5 dakika piştikten sonra
Süt ekleniyor mu ustacığım?
ben süt ekliyorum Ali Bey. Terbiyesine süt ekliyorum.
Terbiyesiz mi ki acaba?
Hem rengi güzel oluyor hem lezzet veriyor.
Bu da burada tenceresi.
Evet Ali, şöyle bir gösterelim.
Gösterelim ustacığım.
Kellemiz pişmiş. Gördüğünüz gibi kemikleri güzel bir şekilde ayıklanıyor.
Aha, dişleri döküldü Ali.
Gencecik yaşta dişleri çöküldü.
Evet.
Bu ne oluyor? Dişleri mi oluyor ustacığım?
Çenesi.
Çenesi mi? Görüyorsunuz.
Çenesi öyle.
Bu da buranın beyni oluyor. Gerçi bunun beynini almışlardır. Almışlar mıdır?
Yok, içinde beyni. Onu çıkarmak biraz zor olacak çünkü kırmamışsınız.
Evet, kırmamışlar. Bakalım ustam nasıl bir kelle paça çorbası yapacak. Ustamın ellerinde güzel bir çorba içeceğiz. Ki güzel çorba olacak mı bakalım. Görüyorsunuz. Bu biraz soğuduktan sonra arkadaşlar yine güzelce ayıklayacağız. Ayıkladıktan sonra bir güzelce çorba yapacağız bunlarla. Görüyorsun. Boşu boşuna çeneyi kırdık. Bu da benim elim. Evet arkadaşlar, şu anda etimizi, kelle etimizi ve ayak etimizi bir güzelce sıyırdık. Bunlar kemiği ve bunlar da eti.
Ayıkladık.
Bir güzelce. Ustacığım o neydi? Tava mıydı, tencere miydi?
Tencere.
Heh, yanlış olmasın. Tencerenin içine koyacağız. Üstünde bir güzelce su koyacağız. Doğru mu ustacığım?
Kendi suyunu.
Yoksa kendi suyu mu olacak?
Tabii ki kendi suyu içinde.
Sonra efendim ustam neler koyacak, neler yapacak onları göreceğiz, edeceğiz. Sen ne diyorsun ustacığım? Ne yapıyor şu anda?
Önce biraz un kavuracağız yağda.
Tabii ocağımızı yakarsak.
Yakarız abi, yakarız. Eninde sonunda yanacak.
Evet, bir güzelce kaz kokusu geldi. Oh. Oh. Unumuzu koyduk arkadaşlar.
Bir çorba kaşığı kadar.
Evet, bir çorba kaşığına kadar unumuzu koyduk. Bir yandan da zeytinyağı koymuştuk değil mi ustacığım?
Evet, zeytinyağı. Tereyağı da kullanabilirsiniz, zeytinyağı da. Etimiz yağlı olduğu için ben zeytinyağı kullandım.
Sonra ustacığım. Belki ilerleyen zamanlarda arkadaşlar ustamla beraber tatlı yapabiliriz. Pasta yapabiliriz. Bu arada Instagram'da takip etmeyen arkadaşlarıma söylüyorum. Ustamı lütfen takip ediniz. Instagram hesabının ismini söyler misin ustacığım?
Gastronomen.
Evet, Kastroman. Men.
Gastronomen.
Sanki arkadaş uzaya çıkacak da Kastroman diyoruz.
Astronot değil hani. <laughs>
<laughs> Benim de Instagram ismim By Crazy. Şey gibi.
Crazy.
Kraksı, çubuk kraker gibi isim. Bu da bir bulgurumuz. Onunla ayrı bir şey yapıyoruz. Etimizi koyduk. Şu an karıştıracağız. Helal helal canikom. Sonra ne yapıyoruz ustacığım?
Sonra ne yapıyoruz?
Peki ustacığım.
Sonra evet.
Bir dakika bir. Şu an süt koyuyoruz arkadaşlar. Ustama bir şey diyecektim de sonra söylerim. Şu an karıştırıyoruz arkadaşlar. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Arkadaşlar ilk defa ben böyle bir kelle paça çorbası yapıldığını görüyorum. Annemde ise bir süt konulduğunu görmedim. Daha önce çünkü yapıldığını görmedim.
Ben genelde süt kullanıyorum Ali Bey.
Anladım ustacığım. Herhalde su koyacaksın üstüne.
Evet, kendi suyunu koyacağız.
Kendi suyunu mu?
Evet, gördüğünüz gibi tortularımız karışmasın dedik.
Evet. Şu an evet. Şu an ezan okuyor arkadaşlar. Aslında bütün şöyle anlatayım sizlere. Rabbim bütün arkadaşlarımın dualarını kabul etsin.
Amin. Tuzumuzu da ekleyelim.
Arada bir böyle kekeme olabiliyorum arkadaşlar. Kusura bakmayınız. Bakıyorsanız bakın, bana ne yok. Poşe gibi oldu ya. Mantar çorbası gibi oldu. Evet ustacığım, bir şeyler diyor musun yoksa daha sonra devam mı?
Bir 5 dakika kaynatacağız Ali'cim. Ondan sonra çorbamız hazır. Bu arada pilavımız bir alt üst yapalım, değil mi? Yapalım, değil mi?
Bunu da ayrı bir video çekeceğiz arkadaşlar. Çaktırmayın. Bir şey görmediniz siz.
Böyle bir karıştıralım. Bir buharından böyle bir yumuşasın. Bir demlensin böyle güzel.
5 dakika sonra arkadaşlar sizlerle görüşüyoruz. Çorbamız piştikten sonra.
Arkadaşlar, çorbamızın son hali görüyorsunuz. Çok güzel bir çorbamız oldu. Bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı ve bildirim zillerini açmayı, like atmayı unutmayınız arkadaşlar.